Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konu ile karşınızdayım. Karşı taraftan telefon numarasını, cep numarasını, ev adresiyle mail adresini nasıl isteriz? Öncelikli konularımız bunlar. Daha sonra ise birleşik kelimeler nasıl oluşur ve videomuzun sonunda ise ismimizi karşı tarafa nasıl heceleyerek söyleriz? Buna bakalım. Telefon ve cep numarası ile başlayalım arkadaşlar. Telefon numarası die Telefonnummer, cep numarası die Handynummer. Du form ile sorularımızı soralım. Biliyoruz ki du formu samimi olduğumuz kişilerle kurduğumuz diyaloglarda kullanmış olduğumuz bir formdur. Wie ist deine Telefonnummer? Telefon numaran nedir? Ya da arkadaşlar wie lautet deine Telefonnummer şeklinde de diyebiliyoruz. Meine Telefonnummer ist 0 1 5 5 4 4 6 3 3 9 7. Wie ist deine Handynummer? Cep telefonu numaran nedir? Ya da wie lautet deine Handynummer? Meine Handynummer ist 0 1 5 8 2 2 1 8 3 0 0. Şimdi ise Sie form ile sorularımızı soralım. Sie form saygı ve nezaket bildiren, daha çok tanımadığımız kişilerle diyalog kurarken seçmiş olduğumuz bir formdur. Wie ist Ihre Telefonnummer? Telefon numaranız nedir? Meine Telefonnummer ist 0 1 5 5 4 4 6 3 3 9 7. Ya da wie lautet Ihre Telefonnummer? Wie ist Ihre Handynummer? Cep telefonu numaranız nedir? Meine Handynummer ist 0 1 5 8 2 2 1 8 3 0 0. Numaraları söylerken aynı zamanda sayıları da tekrar etmiş olduk arkadaşlar.
Adres, die Adresse, E-posta, die E-Mail. Wie ist deine Adresse? Ev adresin nedir? Meine Adresse ist Sönmez Stadtviertel, Müllerstraße, Gülgasse, Hausnummer 17, İstanbul, Türkei. Wie ist Ihre Adresse? Ev adresiniz nedir? Meine Adresse ist Sönmez Mahallesi, Müller Caddesi, Gül Sokak, No 17, İstanbul, Türkiye. Das Stadtviertel, mahalle ya da ilçe. Die Straße, cadde. Die Gasse, sokak. Die Hausnummer, ev numarası demek arkadaşlar. Wie ist deine E-Mail-Adresse? E-posta adresin nedir? Meine E-Mail-Adresse ist lina.8@gmail.com. Wie ist Ihre E-Mail-Adresse? E-posta adresiniz nedir? Meine E-Mail-Adresse ist lina.8@gmail.com. Birkaç notumuz var arkadaşlar. Almanca'da birleşik kelimeleri yazarken sondaki kelimenin artikeli esas alınarak yazılır ve söylenir. Bunu örneklerle daha iyi anlayacağız. Ayrıca özel ve cins olan bütün isimler büyük harfle başlatılarak yazılır. Cümlenin ortasında ya da başında olsun hiç fark etmez. Adres, telefon numarası ve e-posta adresi sorulduğunda wie ist soru kalıbı yerine wie lautet soru kalıbı da kullanılabilir. İki soru şekli de aynı anlama çıkmaktadır. Die zusammengesetzte Wörter, birleşik kelimeler. Das Haus, ev. Die Tür, kapı. Die Haustür, evin kapısı. Die Post, posta. Die Karte, harita. Die Postkarte, kartpostal. Das Haus, ev. Die Nummer, numara. Die Hausnummer, ev numarası.
Das Essen, yemek, das Zimmer, oda, das Esszimmer, yemek odası. Die Woche, hafta, das Ende, son, das Wochenende, hafta sonu. Der Apfel, elma, der Kuchen, kek, der Apfelkuchen, elmalı kek. Die Arbeit, iş, der Platz, yer, der Arbeitsplatz, iş yeri. Gelelim son konumuz olan ismimizi kodlamaya. Bazen karşı taraf ismimizi tam olarak anlamayabilir. Bu nedenle bizden ismimizi harf harf söylememizi istediği zaman nasıl yanıt veririz, buna bakalım. Buchstabierst du deinen Namen? İsmini harf harf söyler misin? Buchstabieren, harf harf söylemek demek arkadaşlar. Buchstabieren Sie Ihren Namen. İsminizi harf harf söyler misiniz? Ich buchstabiere meinen Namen. Mein Name ist C L A U D I A. İkinci bir örnek olarak Mein Name ist K Ü B R A şeklinde. Dein, ihr ve Name kelimeleri ismini ya da isminizi kelimesindeki ismin i hali nedeniyle en takısı almıştır. Bu konuya şu an girmeyeceğim arkadaşlar. İleriki videolarımızda ayrıntılı şekilde anlatırım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, takip için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.